İsmi Çirkin Robot. Çirkin Robot şarkının ismi. Çok basit. Evet. Alacağım en son. Alacağım, tamam mı?
Mendes, Zumba Fitness. Here we go.
Sallan.
Dale cuerda a la cadera, dale cuerda a la cadera, cuerda a la cadera, dale. Dale cuerda a la cadera, dale cuerda a la cadera, cuerda a la cadera, dale. Dale cuerda a la cadera, dale cuerda a la cadera, cuerda a la cadera, dale. Dale cuerda a la cadera, dale cuerda a la cadera, cuerda a la cadera, dale.
Robot.
Dale con todo, mami, dale como quiera, pero dale mucha cuerda a esa cadera.
Koşuyoruz, koş, koş. Koş, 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 koş. Tut elleri. Çıldır. Masaya. Şimdi beraber. Var, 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 var. Var. Daha yüksek. Daha yüksek. Daha yüksek. Harika. Evet. Harika. Beraber. Beraber şimdi. Robot. Gel beraber. Koşuyoruz, koşuyoruz, koş, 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 koş. Beraber şimdi.
Muéveme tu cuerpo y no pare. La música se siente como vale. La luna está llena y el sol sale.
Peki, hazır.
No pare de bailar.
Y otra vez, y otra vez, y otra vez, y otra vez.
Muéveme tu cuerpo y no pare. La música se siente como vale. La luna está llena y el sol sale.
Peki, hazır.
No pare de bailar.
Y otra vez, y otra vez.
Respira, mami. Vémonos de nuevo con el Chiqui. No te apares.
Harikasınız. Kendinizi alkışlayın. Süperdiniz. Şimdi zürafa. Ya. Güzel. Kartal. Maymun. Maymun olur muydu? Tavşan da orası. Evet. Şaşırdınız. Güzel. Şimdi. Söyleyelim bakalım. Bu hangi hayvan? Hayır. Şu hangi hayvan olabilir? Goril. Evet, güzel. Şimdi herkes şöyle yapsın. Şu tarafa doğru dönsün. Bu tarafa doğru yürüyoruz, tamam mı? Yürüdüm, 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 yürüdüm. Elimi koydum, elimi koydum. Arkaya doğru zıplarken şu sesi çıkartıyorum. Sonra arkaya doğru dönüyorum. Evet, lütfen çocuklarımız sahneye çıkmazsa alırsanız çok sevinirim.
Livacım gelir Hayır.
Bu tarafa doğru geliyorum. Geldim, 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 geldim.
Mecbur çıkacaksınız da bilgisayar elliyor.
Elimi koydum, elimi koydum. Canım, canım bak bilgisayar gidiyordu. Evet. Evet, geldim, zıplıyorum. Tut elini. Bu tarafa doğru gideceğim. Bıdı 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 bam. Bıdı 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 bam. Bıdı bıdı bam. Bıdı bıdı bam. Bıdı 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 bıdı. Tamam. Kolay mı? Süper. Şöyle yap bakalım biraz. Şimdi herkes şöyle dursun. Bara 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 bara. Beraber söyleyelim mi? Bara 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 bara. Şimdi evde anneniz babanızın sizi yapmanızı istemediği, okulda da öğretmeniniz muhtemelen kızacağı. Ama burada yapabileceğiniz serbest olduğu bir şey yapacağız. Yapalım mı? Çığlık atacağız. Hazır mısınız? Üç deyince çığlık atıyoruz. Bir, iki, üç.
Stop. Tut elleri. Ben şarkı esnasında böyle yaptığımda çığlık atıyor, atıyorsunuz, sonra şarkı devam edeceğiz, tamam mı? Şimdi herkes şöyle dursun bir bekleyin. Ben şimdi şarkı açıyorum. Şarkı geliyor. Evet. Son iki şarkımız. Son şarkıda da bir video çekip gideceğiz ondan sonra. Şimdi hadi bakalım. Şarkının ismi Tipito. Hepsi komik isimler değil mi? Birisi çirkin Roma, birisi Tipito. Evet. Çığlık kızımı unutmayın sakın, tamam mı?
Yo, Francis, el Chepo.
Çığlık at!
Cintura, está bien la cadera al cien y este ritmo se va bien lento, bailalo con la punta del pie. Cintura, está bien la cadera al cien y este ritmo se va bien lento, bailalo con la punta del pie. Tippy toe, tippy, tippy toe, tippy, tippy toe, tippy, tippy toe, tippy toe, tippy, tippy toe, tippy, tippy toe, tippy, tippy toe, tippy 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 toe, tippy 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 toe, tippy tippy toe, tippy tippy toe, tippy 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 toe, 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 tippy tippy toe, tippy tippy toe, tippy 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 toe, tippy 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 toe, tippy tippy toe, tippy tippy toe, tippy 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 toe. Todo el mundo bailando, la pista llena, Francisco este ritmo, mira cómo suena. Desde la China hasta Inglaterra, volando en el aire con los pies en la tierra, con la punta del pie ese tipito. Me gusta la forma en la que lo bailo. Esa chica lo menea y lo hace slow. Drop, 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 drop it low. <laughs> Yo, Francis, sube el volumen. Chevo, metiendo mano. Cintura, está bien la cadera al cien y este ritmo se va bien lento, bailalo con la punta del pie. Cintura, está bien la cadera al cien y este ritmo se va bien lento, bailalo con la punta del pie. Tippy toe, tippy, tippy toe, tippy, tippy toe, tippy, tippy toe, tippy toe, tippy, tippy toe, tippy, tippy toe, tippy, tippy toe, tippy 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 toe, tippy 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 toe, tippy tippy toe, tippy tippy toe, tippy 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 toe, tippy toe, tippy tippy toe, tippy tippy toe, tippy tippy toe, tippy toe, tippy tippy toe, tippy tippy toe, tippy tippy toe, tippy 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 toe, tippy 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 toe, tippy tippy toe, tippy tippy toe, tippy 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 toe. Y seguimos dándole vuelta al mundo, música de otro planeta. Yo, Francis, now you know, el Chepo.
Smash Eleven, la casa.
Harikasınız.
Suba.
Evet, kendimizi alkışlıyoruz. Şimdi yeni gelenler de var. Bir arka tarafa buraya gelir misin? Şimdi şöyle yapacağız. İlk, ilk başta parlayı yaptık ama yeni gelenler de var. Kısa bir video çekeceğiz beraber. Hazır mısınız? Nasıldı? Güneş böyle gel. Nasıldı? Tut, tuttuk elleri. Parla. Nasıldı? Lale ve yıldızım parla. Beyaz ve kırmızı bayraklar. Yan tarafı yanış, yanışın ortaya doğru. Yanışın, yanışın. Evet, yanışın.
Mila.
Elleri tut bakalım burada.
Örnek.
Evet, yürüyor. Sen bu tarafa geç. Güneş. Evet, beraber hazır mıyız? Ortaya doğru gel. Bir bunu da çekelim, sonra bitireceğiz. Şimdi. Hadi bakalım. Hazır mıyız? Ben bizle beraber yapıyorsunuz. Birlikte. Beraber.
Yürüyoruz arkadaşlar, içimde bir telaş var. Bu kutlu gün bizim, zafer düğün bizim. Yürüyoruz arkadaşlar, darbeler savaşlar, sırtımız yere gelmiyor bizim. Düşmanız esarete, önderimle karşıyız. Mavi gözlerin gibi biz bu yurda aşığız. Duysun cihan, duysun biriz, duysun bizim bu gökdeniz. Parla hilal ve yıldızım, parla beyaz ve kırmızım. Türk'ün yolu Cumhuriyet, parla yüz yaşındasın. Parla hilal ve yıldızım, parla beyaz ve kırmızım. Sensin yolum Cumhuriyet, parla yüz yaşındasın. Yürüyoruz arkadaşlar, bu yolda dik yamaçlar. Zor ne bilmeyiz, biz pes etmeyiz. Yürüyoruz arkadaşlar, ufukta bir amaç var. Yerde gökteyiz ve şanlı milletiz. Düşmanız esarete, önderimle karşıyız. Mavi gözlerin gibi biz bu yurda aşığız. Duysun cihan, duysun biriz, duysun bizim bu gökdeniz. Parla hilal ve yıldızım, parla beyaz ve kırmızım. Türk'ün Yolu Cumhuriyet parla, yüz yaşındasın. Parla hilal ve yıldızım, parla beyaz ve kırmızım. Sensin yolum Cumhuriyet parla, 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 yüz yaşındasın.
Evet. Herkese tebrik ederim. Herkes kendini bir alkışlasın. Cumhuriyet Bayramınız kutlu olsun. Bugün size iyi eğlenceler diliyorum. Çünkü tüm gün çok güzel programlar var. Şimdi daha da dans etmek isterseniz Instagram hesabım Ata Dans Fitness, tamam mı? Ata Dans Fitness. Oradan da bakarak dansları yapabilirsiniz. Bunu da koyacağım, tamam mı? Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.